Merhabalar hocam. Bugün size R F kumandayla sesli sesli ekranlı kontrol sistemini tanıtacağım. Burada pinlerimizi atadık. Burada mesela L E D'i on üçüncü pin L E D'e bağlamışız. L E D'imizi on üçe bağlamışız. Buzzer'ımızı on ikiye, aydınlatmamızı on bire. Burada giriş çıkışlarımızı ayarladık. Burada ekrana Ardu R F buzzer yazdırdık. Burada bir kere bip sesi alacağız. Burada da kumandamızın tuşlarını ayarladık. Burada da aydınlatmayı açtık. Aşağıda da kapatmayı ayarladık. Burada mesela A butonuna basıp aydınlatmayı açtık. Bir kere bip sesi verdik. beş yüz de delay verdik. B butonuna bastık. Aydınlatmayı kapattık. İki kere bip sesi aldık. Yine beş yüz delay verdik. Burada C butonuna basıp üç kere bip sesi alıp beş yüz delay verdik. Burada D butonuna basıp dört kere bip sesi alıp yine beş yüz delay verdik. Şimdi A tuşuna basıyoruz. Yani Ardu R F buzzer aydınlatma açık yazdı. Burada iki kere bip sesi aldık B'ye bastığımızda. Aydınlatmayı kapattık. Burada C'ye basıp üç kere bip sesi aldık. Hala aydınlatma kapalı. Burada D fonksiyonuna basıp yine dört kere bip sesi aldık.